E, duruşma salonunda gerçekleştirilen silahlı saldırıda görevli uzman erbaşı Nurettin Yaşar şehit düşmüş.
iki bin yirmi dört yılını geride bıraktık. İyiliği, iki bin yirmi beşin iyiliği, güzelliği ve mutluluğu yanında getirmesini diliyorum. Rutin belediyecilik hizmetlerinin yanında da kültürel etkinlikler, sosyal etkinlikler, destek hizmetleri gibi yediden yetmişe bütün yurttaşlarımızın yanında olmaya çalışıyoruz. Kreşlerden parklara, halk lokantasından kütüphanelere, genç kafelerden diğer temel atmalara, halı sahalara kadar yirminin üzerinde temel atma ve açılış gerçekleştirdik. Haziran ayında açtığımız halk lokantasında şu anda yüz elli bine yakın insanımız yararlandı. Burada bir kez daha altını çiziyorum. Saatleri ve sayıyı sınırlı tutuyoruz ki esnafımız buradan çok fazla etkilenmesin diye. Yine iki bin dört yılında dört bine yakın vatandaşımıza erzak paketi verdik. Evde çorbaların kaynaması için bir nebze de olsa destek olmaya çalıştık. Somuncu Baba fırınımızla elli beş bin, yüz elli bin adet ücretsiz ekmek ve Soğanlı Kültür Merkezimize de elli beş bin kişiye ücretsiz çorba ikramında bulunduk. sekiz bine yakın kişiye öğle yemeği desteği, on bin üzerinde öğrencimize de kırtasiye malzemesi verdik. Evi yanan hemşehrilerimizin yanında olduk. Giyimden ev eşyasına kadar birçok, birçok yurttaşımıza destekler sağladık. Tabii ki gönül ister ki bütün vatandaşlarımız bu ihtiyaçlarını kendi karşılasın. Ancak enflasyonun, hayat pahalılığının ortada olduğu şu durumda maalesef bu çok mümkün olmuyor. Biz de sosyal belediyecilik adına bu konulara destek olmaya çalışıyoruz. iki bin yirmi dört yılında yetmiş beş bin ton sıcak asfalt, kırk bir bin metrekare alanda kaldırım taşı düzenlemesi, park ve bahçelerde yine yeni parklar açarak orada katkıları devam ettik. Şimdi baktığımızda tabii biz merkez belediyelerle bir kıyaslama yapalım dedik. Bu eleştiri biliyorsunuz AK Parti ilçe başkanı da sosyal medyada paylaştı. E baktık. Şimdi hafta içi Yıldırım Belediyesi'nde iki yüz lira olan bu nikah bizde ücretsiz. on iki ile on yedi arası hafta sonu Yıldırım Belediyesi iki bin iki yüz doksan lira olan bizde bin yedi yüz elli lira. on yediden sonra Yıldırım Belediyesi'nde üç bin yedi yüz elli lira olan bizde iki bin yedi yüz elli lira. Diğer belediyeler de var ama ben merkezdekileri kıyaslamak açısından, e, tabii bunu ifade etmek isterim. Şimdi gelmişken oraya da girelim. Evet, vakıflar bizim üç tane yerimizle ilgili hem el koyma hem de bir yerle ilgili de kirayı yenilememe kararı aldı. E şimdi ben şuradan hiç şöyle bir eleştiri duymadım.
Birçok kapalı çarşıdaki esnafımıza yüzde sekiz yüz, yüzde dokuz yüz vakıfların yaptığı zamlar var. Bizim yerimize de Haraççıoğlu Medresesi'ne yüzde altı yüz zam yaptı. Şimdi Osman Bey, Osman Gazi Belediye Meclis Üyesi. Doğal olarak önce Osman Gazi Meclis Üyesi'nin haklarını savunmasını beklerim ben. Çünkü Osman Gazili seçti onu, buraya getirdi. Vakıflardan önce diyeceğim demesi lazım ki bizim kurumumuz burası. Beni de Osman Gazi'de yaşayan ve bana oy veren vatandaşlarımız adına ben buranın çıkarlarını önce savunmam gerekir demesi gerekir. Niye? E bize yüzde altı yüz zam yaptı vakıflar. Haraççıoğlu Medresesi. Daha önce de söyledim. Evet, iki bin on üçte Büyükşehir Belediye binasına koyulmuş müdür bana bunları söyledi. Ancak ben bir önceki belediye başkanımızın ismini zikrettikten sonra bana daha sonra ulaştı. Her bir restorasyon, kamulaştırma yaptığımız yerlerin hepsi vakıflardan izin dedi. Önce biz vakıflara yazdık, izin aldık. Restorasyon için bu bedelleri harcadık. Kimin parası? Osman Gazi'nin parası. Ondan sonra vakıflar siyasi bir kararlı olabilir, işte sizin söylediğiniz ideolojik kararlar olabilir, olabilir. Onlara itirazım yok. Bu eleştirilere de açığız. Zaten e, söyledikten sonra bunların hepsine tek tek de bakıyoruz.
yüz otuz yedi sayılı meclis kararında değişiklik yapılması ile ilgili
Bu ticaret borsasından mı kaynaklanıyor başkanım?
Evet evet. Onlar bedelsiz.
İkmal Bakım ve Onarım Müdürlüğü'nün belediyemize ait on altı B aracın Bursa İl Emniyet Müdürlüğü'ne beş yıllığına tahsis edilmesi ve tahsisle ilgili